İşte Benim Stilim 2025'te ekranlara geri dönüyor. Bir dönemin en popüler stil yarışması olan program TV8 ekranlarında yeniden izleyiciyle buluşacak. Daha önceki sezonların unutulmaz bölümleri hala büyük ilgiyle izleniyor. Yeni sezonda yarışmanın sunuculuğunu geçmiş sezonlarda da bu görevi üstlenen Öykü Serter üstlenecek. Programın jüri üyeleri ise İvana Sert, Güzide Duran ve Nur Bilen Yavuzer oldu. İlk bölümünün yayın tarihi ise 31 Mart Pazartesi olarak belirlendi. Jüride sadece ünlü kadınların yer alması sosyal medyada hayal kırıklığı yarattı. Kemal Doğulu, Hakan Akkaya, Kerimcan Durmaz, Barbaros Şansal ve Umut Eker gibi popüler ve sevilen isimlerin jüri kadrosunda olmaması izleyicilerden tepki topladı. Bu isimler programın daha geniş bir izleyici kitlesine hitap etmesine katkı sağlayabilirdi. Yine de içinden kan ve gıybet akan gündüz kuşağına yarışmanın yeni sezonu ilaç gibi gelebilir.